Olarak silikon bir protezin memenin altına konmasıyla sağlanmaktadır. Silikon protezler farklı şekillerde, farklı büyüklüklerde olabilmekteler ve bu kişinin vücut yapısına, isteklerine bağlı olarak bir tercih söz konusu olmakta.
Profesör Doktor Ahmet Seyhan tercih ettiği protezi ve uygulama şeklini şöyle anlattı.
Silikon protezlerde genellikle <clears throat> silikon jel içeren protezler tercih etmekteyiz. Kohesif jel şeklinde olan bu protezler içerik itibariyle akıcılıktan arındırılmış kompakt bir yapıdadırlar. Yani bunu bıçakla kestiğinizde akmamaktadır. Bu da tabii vücuda bu protezin içeriğinin, silikon jel içeriğinin karışmasını önlemektedir. Protezlerin vücuda konuluş şekillerine göz atacak olursak birkaç yol vardır. Protezler hanımların göğsünün altına sokulurken memenin ucunun etrafındaki siyah halkanın alt yarısından veyahut da memenin altından ya da nadiren koltuk altı bölgesinden sokulmaktadır. Memenin bezi ve süt kanallarının etkilenmemesi için protez memenin tam olarak altına konabileceği gibi bazen kas dokusunun da altına konarak meme ile hiçbir irtibatı kalmamaktadır. Meme büyümüş olurken gerginlik de kazanacağı için dik bir duruma gelecektir. Diğer yandan memesi hiçbir zaman büyümemiş genç bayanlarda ya da çok güzel bir şekilde toplamış, süt verdikten sonra iyice küçülmüş, derisindeki sarkma da geçmiş olan bayanlarda kasın altına konması tercih edilmektedir. Özellikle ince yapılı bayanlarda protezin kenarlarının belli olmaması, doğal görünmesi için kasın altına konması bir avantaj sağlamaktadır.
Peki meme protezlerinin ömrü ne kadardır?
Meme protezlerinin firmalar tarafından önerilen bir ömrü ya da bir çıkarılma süresi yoktur. Günümüzde modern teknolojiyle üretilen protezlerin bir vücutta zamanla oluşan deri gevşekliğine bağlı meme sarkması gibi durumlar olmadığı sürece sadece 5 yıl, 10 yıl, 15 yıl geçti diye protezin değiştirilmesi gerekmemektedir. Çünkü protezler oldukça dayanıklı malzemeden uzun ömürlü olarak üretilmektedir.
Meme büyütme ameliyatı geçiren hanımların meme kanserine yakalanma riski nedir?
Lazım. Protezli bayanlarda diğer protezsiz bayanlara göre meme kanseri gelişmesi riski hiçbir şekilde artmamaktadır.
Son olarak Profesör Doktor Ahmet Seyhan, meme büyütme ameliyatının avantajlarına değindi.
Protez konması özellikle göğsü küçük ve bunu sosyal ilişkilerinde aklına getiren, önemseyen insanlar için oldukça avantaj sağlamaktadır, bir özgüven sağlamaktadır. Kişinin kendine olan bu özgüveni gerek sosyal yaşamında, gerek profesyonel hayatında ve tabii ki özel hayatında başarısını arttırmaktadır.